Ha, Ersin abi sen misin?
Tamam, nasıl, niye acele etmiyor? Benim günüm burada gitti. Ben hala ayak üstünde, tek ayak üstündeyim.
Yok abi ya. Adam
Ya boşaltma değil, boşaltma değil. Biz gece 12, 1'e ancak çıkacağız. Sen bize bir fark yazar mısın, yazamıyorsun. Tamam, sen yazmıyorsun. Bana 500 milyon at, ben siktir gideyim. Tamam, sen vermezsen benim bir arabam yüklenmiş, ben de onu indirmiyorum. Böyle indirmiyorum işte. Ben birbirimizi tehdit etmeye gerek yok. Fark yazıyor. Sen fark verecek misin, bekleyecek mi? Aha, bana bir 500 milyon at, ben gideyim.
De iki abi, iki abi.
Bunu Kur'an-ı Kerim sen eşek gibi vereceksin ya, eşek gibi. Değil, eşek nasıl anlıyor, aynen sen öyle anlayacaksın. Oğlum biz burada saat 10'da beri bekliyoruz ha, 10'da nereden? E sen diyorsun ben vermiyorum, sen diyorsun benim sikim hıyardır. İster ye, ister yeme. E seninki öyle geliyor oğlum, bak dinle beni. Ben saat 10'da beri bekliyorum burada. E tamam. Bize bir fark ver. Biz burada askerlik yaptıralım. Bize askerlik yaptırsın. Sürün, yatın kalkın. Yatın kalkın. Sikim hıyar.